Ne haber lan? Şşş.
Ya elektrikle.
Bana bak, bana bana.
Elektrikle o bende yok abi, o bende yok.
Bak bana. Ananı <gasps> lan lan lan. Ananı lan dur dur, sal beni sal. <laughs>
<laughs>
Şerefsiz sal beni.
Yalnız bir tane yedim mi daha kalkamıyorum ya, o sıkıntısı var o silah.
Sal beni Muhittin. Dur dur Muhittin, seni bulacağım. Neredesin? Gel buraya, gel gel.
Sadece elektroşok.
Gel gel. <gasps> Amına koyayım. Gel gel. Gel buraya, gel gel. Bak bak bana, bak bak bak. Oy, hadi havada vurayım sen de.
Lütfen bir canım var. Bir bir bir. Ananı.
Leşine sıkarım seni yavşak.
Ya. Gel gel sen gel hele gel.
Gel gel. Evet, sana yeni oyuncağımı göstereceğim. Onu dur dur dur, o kadar değil lan. Oha, oy, arabaya attı lan.
Oha.
Boş kapas, boş boş.
Hayır. Kalk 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 kalk. Kalk Muhittin kalk.
<laughs> Oğlum
<laughs>
dur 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 dur. Bekle bekle, video çeken benim. Dur dur dur. Yavşak.
Ne oldu be?
<laughs>
Хардбас тусовки, Адидас кроссовки.
Dur dur. Mekaniği.
Aa polis.
Три полоски.
Senin kafanı.
Hayır yapma yapma. Lan.
Mer
Три полоски.
Abi ya ben. Hayır.
Mermi bedava mı göt?
Три полоски.
Ha? Mermi bedava mı?
Три полоски.
Ha?
Хардбас тусовки, Адидас кроссовки. Три полоски, три по три полоски. На штанах полоски, три зачетных соски.
Bekle, araba çağıracağım.
Три полоски, три по три полоски.
Evet, sana yeni arabamı göstereceğim de.
Мы не боимся, в углах не таимся. Три полоски, по три полоски.
Çok çok güzel bir araba değil ha.
Здесь все тусуют, под хардбас танцуют.
Acayip iyi bir arabam var.
Три полоски, три по три полоски.
Arabam nerede doğacak? Burada. Gel gel Mehmet, gel gel. Bak sıkma ama ha.
Tamam tamam sıkma.
Sıkma ama ha. Şş, bekle. Sıkma. Ya şerefsiz, arabaya sıkma.
Три, три, три полоски.
Hayır.
Три, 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 три полоски.
Arabaya sıkma.
Три полоски.
Arabaya sıkma.
Три полоски.
Aha.
<laughs> Şerefsiz. Hayır, arabayı sıkma. Arabayla şeye gideceğiz. Karakola pat gideceğiz.
Tamam. Bu arabayı bir düzelteyim ben. Ha. Gel ben süreceğim.
Gel.
Ben süreceğim ben.
<laughs> Hayır hayır. <laughs> Bir bilgisayarını kastıralım.
<laughs> Ben süreceğim.
Şeyi ayarlasana. Şeyi ayarlasana.
Atla.
Sen işaretle, ben götüreyim seni. Sen ayarla, ben bilmiyorum.
Şey ayarla. Karakola. Bir kornaya bas, kornaya bas, kornaya bas. Hadi. Yukarı yukarı yukarıdan yukarıdan yukarıdan. Bir F on altımız yok mu ya?
F
Amına koydun ortadan, amına koydun.
Ha şey.
Bir F on altımız yok mu ya?
Aa, şuradan içeri gireceğim değil mi? Sağdan.
Yes. Yes.
Hop hop. Ay.
Abi arkada polis arabası var, sıksana şunu.
Abi bize sıkıyorlar, sen sık.
Sık sık amına koyayım, öyle bir pingim var ki. Geri attı beni. Tamam, polis karakoluna da kapıdan giren de ne bileyim amına koyayım.
Evet.
Bacadan girecek.
Nereden girelim? Bacadan mı girelim? Reis.
Ne var lan yarram. Hadi hadi bir F on altıya götür bizi.
Aha müziğe bak be, tam girelim.
O değil o değil. Ne yapıyorsun?
Abi dolmuyor bu araban senin.
Şey yok oğlum, dolmuş lan dolmuş.
Köfteci arabası böyle olmaz. Hii, tonk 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 sık şuradan bir
Lan lan lan. Beni almadın, beni almadın. Amına koydum, beni almadın.
Çabuk lan çabuk, bize sıkıyorlar çabuk.
Lan lan. Dur dur ben buldum.
Allah ne verdiyse Rıza baba.
Hadi bakayım. Çank, tank kırılmıyor bu arada, dur.
Umarım tarihin en büyük darbesini yaşıyorum.
Dur kafayı çevirse sıçtık. Bekle geliyorum geliyorum geliyorum.
Uf, bana sıkıyor tank. Ne ulan?
Dur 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 geliyorum.
Motor, oha F on altı kaçırmış adam.
Hadi eyvallah.
Uç uç. Ben de bir tane kaçırıp geliyorum. Aa başka F on altı yok. Nerede lan bu? Neredesin lan?
Ananı sikeyim.
Три полоски, три по три полоски, три полоски, три по три полоски, полоски, три полоски, три полоски, тусовки, Адидас кроссовки, три полоски, три по три полоски, на штанах полоски, три зачетных соски.
Atla atla atla. Aç aç aç. Vurdular oğlum kafama. Aha. Kim girdi? Kim attı lan o bombayı?
Nasıl kaldırıyorduk lan uçağı, çabuk söyle.
Vay amına koyayım ya. Şey beş. beş ile hız tuşu. Amına koyayım. Gol by surf, boş pas, gol by surf, boş pas, gol by surf. Bro. Oğlum kendimi şuraya atabilir miyim acaba? Dur şimdi çok değişik bir şey deneyeceğim. Şu duvarın
Bence hiç yaramıyordu.
Полоски, хардбас тусовки, Адидас кроссовки.
Şöyle yapalım.
Три полоски, три полоски, три полоски, три полоски.